Hangi dizide şatafat daha çok göze sokulmuştur? Yalı Çapkını, Şakir Paşa ve Ailesi. Buyurun.
Şakir Paşa Ailesi diyorum.
Şakir Paşa Ailesi diyorlar. Yalı Çapkını size kaldı.
Şakir Paşa tarihteki gerçek bir karakter.
Evet.
İşin içinde o kadar güzel bir sanatla emek var ki ortada. O şatafatı o kadar güzel göstermişler. Tarihi bir zenginlik söz konusu.
Çok kısa konuşacağım ben. bin sekiz yüzlerin sonundan bahsediyoruz. O zamanki zenginlik bambaşka bir zenginlik. Tamamen şatafat.
Bizde hem yalıları var hem de güç ve iktidar var.
Yalı Çapkını bir kuyumcu ailesi Antepli. Gariban gibi gelen gelin oradaki şatafatı görünce şok oldu zaten. Ama mesela yatlarına
Ne görse şatafat ona.
Oo.
bindiler, acai bowl yemeye gittiler. Bir kere kocaman bir yalı. Hanlar, hamamlar, mücevher salonları, mücevher şirketleri.
Mücevher salonları, mağazalarda olan aynı.
Aynen öyle. Boğaz'daki yalıyı satmamızla Kırıkkale'yi biz satın alabiliriz zaten.
Kaç tane daire gelin.
İki tane harika cevap geldi gene. Burası kuru fasulye pilavla gelirken burası Açay Bowl'la geldi ve Yalı Çapkını bu turun galibi.